Bağımlılık, bütün hocalarımızın da söylediği gibi bir beyin hastalığı. Bu beyin hastalığı da insana geldi mi istediğiniz kadar irade gücünüzü kullanın, bırakamayabilirsiniz. O yüzden hep dikkatli olmak lazım. Özellikle genetik yatırımınız varsa. Biraz önce bir şey diyordum, ben hatta kesip farklı soru sordum. 35 yaşım benim için travmatik bir döngü oldu. Zor şeyler yaşadım. Neydi bu yaşadığın zor şeyler?
Ben hep çok çalışırım. 35'ime geldiğimde birdenbire durdum. Hiçbir şey yapmak istemedim. Mikrofon takmak istemedim. Mayıs yaklaştıkça garip bir girdabın içine girdim böyle. Sonra kendi kendime dedim ki ne oluyor acaba? Bir tane fotoğrafım var bu arada babamla. Her yıl o fotoğrafla bir şeyi kutlamaktan, bir şeyi anmaktan belli yıllar içerisinde sinirlerini harap olabiliyor gerçekten. Dedim ki ölüm yıl dönümünde hiçbir şey yapmayacağım. Ben artık babamın doğum gününe geçiyorum dedim. Yani ben babamı babamın doğum günlerinde anacağım falan. Durdum birdenbire. Sonra kendi kendime oturuyorum koltukta. Hiç unutmuyorum bunu hayatım boyunca ve insanların o noktaya nasıl gelebildiğini hissettim. İntihar olayıyla ilgili söyleyeceğim bunu. Nasıl yapıyorlar anlamıyoruz falan diyorlar ya hani. Ben onu anladım bu arada. Ya ben ölsem mi acaba ya dedim kendi kendime. Bayağı söyledim ama. Sonra bir güldüğümü hatırlıyorum. Sonra dedim ki sen ölsen çok sıkıcı olur ya Mutlu dedim. Sonra üstüne ağladığımı hatırlıyorum. Böyle saçma sapan bir şeyin içinde kaldım ama o hissiyatın bana bir kere gelmiş olduğunu hatırlıyorum. Yani ne yapacağımı bulamadım. 15 Mayıs sabahı ne yapacağımı bulamadım. Sanki bu kariyer benim değil. Sanki hiç bağlantım yok. Sanki en baştan başlamam gerekiyormuş gibi. Hatta dedim ki bir devreye dönüp bir ay kalıp tekrar sonra yine İstanbul'a mı gelsem acaba dedim. Hani hikaye dedim başladığı yere dönse bir güçlenip mi gelsem acaba dedim. Şeye döndüm. Böyle ya ondan sonrası bende yok çünkü.
Ondan sonrası yok.
Evet ya babamın 35 yaşından 35 yaşına kadar olan kısmı bende o kadar büyük bir referans olmuş ki. Babamın 36'sı bende yok. Ben babamdan büyüğüm şu anda. Aldığım kararları ondan daha büyük olarak alıyorum. Ondan daha olgun, ondan daha çok şey görmüş geçirmiş. Şimdi 38'imde söylüyorum bunları bu arada. Çok değişik bir psikolojinin içinde buldum kendimi.
Peki şu olabilir.
Yakıp yıktığım bir yıl oldu bu arada.
35 babanın vefat yaşı.
Evet. Ben şu anda 38 yaşındayım.
38 yaşındasın.
Evet.
Peki acaba 35 yaşı bu süreç hani babanı da bırakma süreci mi? Orada bıraktın ve çünkü tek tek oldun ama.
Bırakma değil de. Evet.
Çünkü o 35 yaşına kadar vardı.
Zannediyorum şu süreç. Mutlu bunu yaşadın.
Bunun asla bir telafisi yok. Bir daha kimse senin baban olmayacak. Baban geri gelmeyecek. Sen artık bundan beslenmeyi öğreneceksin. Ve hayatını buna göre dizayn edeceksin. Çünkü senin bunu unutamadığın aşikar. Senin bunları yok sayamadığın da bir aşikar. Sen artık bunları yönetmeyi, kullanmayı, gerekirse mesleki olarak beslenmeyi öğreneceksin. Kendimi buraya çekmeye başladığım anda çok daha başarılı oldum bu arada. Mesleki anlamda da, insan ilişkilerimde de, özel hayatımda da. Ondan önce hep şeydim galiba. Hani hikayeyi kabul ettiğimi düşünsem de bu neden benim hikayem ki? Neden? Neden bütün arkadaşlarımın işte aileleri ya da babaları, çok basit bir kıskançlık gibi gözükür o bizim hikayemizde ama aslında orada çok derin sorular vardır gerçekten. Ben etrafımda hep aile ilişkileri çok iyi olan arkadaşlarım oldu bu arada. Bence bu da tesadüf olamaz.